Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar yapalım. Ee, hatırlarsanız okullar açıkken e, fiziğin e, dokuzuncu sınıfın ilk ünitesi neydi? Fiziğin e, doğası ya da fizik bilimine girişti. Bunları tekrar edelim. Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen deneye dayalı bilim dalına arkadaşlar fizik diyoruz biz. Fizik denir. Bilim insanları mikro evrende, mikro demek en küçük anlamına geliyor. Mikro evrende gerçekleşen olayları açıklamaya çalıştığı anlayışa biz buna modern fizik, makro evrende ise arkadaşlar Newton fiziği ya da klasik fizik olarak adlandırılıyor. Fiziğin alt dalları hatırlarsanız bunu kodlamıştık. E, kamyonet diye. E, K harfi neydi? E, şimdi bu, bu e, şeye geçmeden önce, açıklamaya geçmeden önce e, şimdi neden alt dallara ayrılmış? Çünkü e, dünya geliştikçe, e, çağ atladıkça e, ne oluyor? E, bilgi artıyor. E, bilgi alt, artınca e, siz ne yapmak zorundasınız? Kollara ayrılmak zorundasınız. Düşünebiliyor musunuz? Ben e, matematik, kimya, fizik, biyoloji, e, geometri, coğrafya, Türkçe, aklınıza gelebilecek tüm dersleri e, anlatmış olsam e, iyi mi anlatırım, kötü mü anlatırım? Elbette ki kötü anlatırım. Çünkü neden? E, konu e, konu çok geniş. Yani anlatacağım şeyler çok geniş olduğu için üzerinde uzmanlaşamam. E bir profesörü düşünün. E, profesör işte e, canlıyla mı uğraşsın, e, matematikle mi uğraşsın? Ya tam bunların hakkında bilgisi olsun ama e, onun asıl profesörlüğünü sağlayan bir dalı olsun. Tek bir kolda ilerlesin. Bu ne olur? Hem çalışmanın daha sağlıklı ilerlemesini, e, daha doğru bilgiye ulaşmamızı sağlar. Bunlarla ilgili demiştim arkadaşlar, kamyonet diye kodluyorum. K neydi? Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği.
O harfi optik. N harfi nükleer fizik. Elektromanyetizma. Termodinamik. Bakın bunların baş harflerini okursanız yukarıdan aşağıya doğru ya da soldan sağa doğru kamyonet diye kodluyoruz arkadaşlar. Bunları tek tek isterseniz açıklamaya başlayalım. Pardon. Mekanik. Hareket, kuvvet ve denge ile ilgilenir. Hareketli cisimler üzerine çalışan bölüm arkadaşlar dinamik. Dengede duran cisimler üzerinde çalışan ise, yani dengede ise statik, durgun anlamına geliyor. Gezegen hareketleri, rüzgarın oluşumu, uçağın uçuşu, dalga hareketi, ses oluşumu, motor gücünün hesabı, basit makineler, mekanik yasaları ile açıklanır. Genelde yargılı ifadeler oluyor. İşte yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? İşte buna benzer şeyler duyduğunuz anda ya da okuduğunuz anda bu sizde neyi çağrıştırsın? Mekaniği. Elektromanyetizma, elektrik akımının manyetizma ile olan ilişkisini inceleyen bilim dalıdır. M R cihazları yani manyetik rezonans, e, radyoterapi ve CERN, CERN'deki e, çalışmalar, hani parçacık hızlandırıcıları, gemilerin pusula ile yön bulmaları, telgraf ile mesaj gönderilmesi, hızlı trenlerin çalışma prensipleri, alarm sistemleri, bilgisayarlar ve daha nicesi. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz yerde direkt elektromanyetizma aklınıza gelsin. Termodinamik, ısı enerjisi ve ısı enerjisi ile sıcaklık, öz kütle, basınç gibi nicelikler arasındaki ilişkiyi inceler. Termoslar falan filan arkadaşlar. Bunlarla ilgili rüzgar ve yağ şekilleri, yalıtım malzemeleri, ısıtma, soğutma sistemleri. Bunlar ne olacak arkadaşlar? Termodinamikle ilişkili olacak. Optik. Işık ve ışık olayları. Yani ışık gördüğünüz yerde aklınıza ne gelecek? Optik gelecek. Işık ve ışık olayları ışığın madde ile olan ilişkisini inceler. Gölge, aydınlanma, yansıma, renk, görme olayı, aynalar, mercekler, teleskoplar, dürbünler, mikroskoplar, fiber optik kablolar, bunlar gördüğünüz yerde, yani bunları gördüğünüz yerde optik aklımıza gelecek. Katı hal fiziği.
Kristal yapıdaki katı maddelerin mikroskobik ve makroskobik özelliklerini araştırır. Kalem ucu, granit tencereler, akıllı kumaşlar, leke tutmayan duvar boyaları, havzalı metaller, şarjlı piller, güneş pilleri, bunlar karşımıza çıktığında katı hal fiziği diye cevap vereceğiz. Atom fiziği. Atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları, atomların ve moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerini inceler. Nanoteknoloji, kuantum bilgisayarları, yapay zeka ve üç D yazıcılar atom fiziği ile ilişkilidir. Nükleer fizik, atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki etkileşimleri ve çekirdek tepkimelerini inceler. X ışınları, B T yani bilgisayarlı tomografiler, e, P E T C T bu da arkadaşlar pozitron emisyon tomografisi. Yani siz bu ifadeyi gördüğünüz yerde nükleer fizik aklınıza gelsin. Dünyanın yaş hesabının ve sıcaklık değişiminin hesaplanması, e, tarih kalıntılarının yaşının hesaplanması, gıdaların e, raf ömürlerinin uzatılması nükleer fizik ile ilişkilidir. Yüksek enerji ve plazma fiziği, atom altı parçacıkları ve bu parçacıklar arasındaki ilişkiyi ve güneş yıldızları inceler. Uzay seyahatlerinin süresinin kısa, kısaltılması, savunma, uzay ve roket sanayisi, güçlü lazerler, nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması, bunlar yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilişkilidir. Arkadaşlar şimdi e, sınıflandırmalara geçeceğiz. E, nicelikler kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek olmadan ifade edilip ya da edilmemesine göre ikiye ayrılıyor. Temel büyüklük, bu da türetilmiş büyüklük. Eğer yön olarak siz yöne bağlı olarak ifade etmeye çalıştığınız zaman da arkadaşlar skaler büyüklük, vektörel büyüklük. Bunları açıklayalım. Temel büyüklükler kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek olmadan ifade edilir. Bunu e, kısa muz diye kodlamıştım. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, Madde miktarı, uzunluk, zaman. Kütleyi biz M harfiyle gösteriyoruz. Işık şiddeti I, sıcaklık T, yani sembollerini söylüyorum. Akım şiddeti bu da I'di galiba. Bu T. Hepsi böyle karıştı, kusura bakmayın. Madde miktarı moldur. Uzunluk L ile, zaman küçük t ile gösterilir. Kütle kilogram, ışık şiddeti kandela, sıcaklık Kelvin, böyle yapayım da. Akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, T ise saniyedir arkadaşlar. Bu tablo aklınızda bulunsun. Kısa muz. Şunları alırsam bakın kısa muz. Soru çözümlerinde bunları yazarsanız rahatlıkla soruları çözersiniz. Türetilmiş büyüklükler birden fazla temel büyüklük kullanılarak ifade edilir. İşte kısa muzun dışında gördüğünüz ne varsa sorularda bilin ki türetilmiş büyüklüktür. İşte neler olabilir? Enerji, kuvvet, ivme, hız gibi kavramlar. Devam ediyorum. Skaler büyüklük sadece ölçü değeri ve birimi ile ifade edilen niceliklerdir. Bakkaldan beş kilogram elma aldım. Burada beş kilogram arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. İşte Diyarbakır, Mardin arası yüz kilometredir. Buradaki yüz kilometre skaler bir büyüklüktür. Vektörel büyüklük, yönü, doğrultusu ve büyüklüğü olan doğru parçasına biz vektör diyoruz. Vektör denir. A ile gösterilir. Yani üzerinde bir ok işareti var. Büyüklüğü ise arkadaşlar mutlak değer içerisinde gösteriyoruz. Yani şiddeti. Şimdi arkadaşlar bir vektörün başlangıç noktası vardır.
Bir doğrultu olsun. Şimdi bu doğrultu sonsuza gidiyor arkadaşlar. Her iki yönde, işte doğu yönünde bir de batı yönünde e, sonsuza giden bir doğrultum var. Doğrultumun herhangi bir yerinde başlangıç noktası A olsun. Bir tane vektör diyeyim. Kaç birim olsun? İşte on birim. Tamam, on birim çiziyorum. Bunu on birim çizdiğim zaman şu B noktasına gelsin. Bu ne oldu? on birim oldu. Şimdi B noktası nedir? Bitiş noktasıdır. Şimdi gördüğünüz gibi başlangıç noktası, bitiş noktası, yani doğrultusu var mı? Var. Yönü var. E, ve şiddeti olan büyüklük nedir? Vektörel bir büyüklüktür. Gördüğünüz gibi bu nedir? Doğu yönünde on birimlik bir değere sahiptir. Vektörlerde arkadaşlar en önemli faktör yöndür. Yani karıştırmamanız adına. E, iki ya da bir cisme uygulanan iki kuvvet eğer aynı yönlü ise üzerindeki bileşke kuvvet genelde biz R harfiyle gösteriyoruz. Ne olur? Bu ikisinin toplamı olur. İp çekme yarışı gibi düşünün. Bir cismi ya da bir cismi e, aynı yöne iki kişi çekiyor. Nedir kuvvetleri? beş ile on. Ne olur o zaman? Bu cisim üzerinde tek bir kuvvet gibi düşünürsek on beş Newton olur. Yani ben bu iki kuvveti kaldırdım. Bileşke kuvvetim ne olur? on beş Newton olur. Eğer zıt yönde çekerlerse bu cismin üzerindeki bileşke kuvvet e, hangi kuvvet büyüktür? on büyüktür. O zaman bu yöne doğru zıt yönde olduğu için ip çekme yarışı büyükten küçüğü de çıkar. beş Newton bileşke kuvvetimin değeri olur. Bir soru var. Bu soruyu çözelim beraber. Şimdi şuradaki kutucuklar bir birimdir. Bizden ne istemiş? A vektörü ile C vektörünü topla. Şimdi A vektörü nereye bakıyor? Batıya doğru. Ben buraya birinci, bu da ikinci diyeyim. Çözüm birincinin çözümü olsun. A vektörü nereye bakıyor? Bu yöne bakıyor. Kaç birimdir? iki birimdir. Bu A. Yani batıya iki birim. C nerede? C de şu üst tarafta e, doğuya doğru bir birim. Bu C. Şimdi ben bu ikisini toplarsam ip çekme yarışında ne olur? Şu yöne doğru bir birim olmaz mı? Bileşke kuvvet. Çünkü zıt yönlü olduğu için farkını alırım. Peki ikinci duruma bakalım ya da ikinci şıkka bakalım. B ile D'yi topla diyor. B güneye doğru iki birim değil mi? D de aşağıya doğru ya da o da güneye doğru kaç birim? Bir birim.
Şimdi bu ikisinin toplamını almak zorundayım. Şimdi bunlar aynı yönlü olduğu için topluyorum. iki, bir daha üç demekti. Aşağıya doğru, güneye doğru üç birim benim bileşke kuvvetimin büyüklüğüdür. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.